Elhamdülillahi Rabbil alemin. Aziz dostlarım, cennet kimleri beklemektedir? Cennet kimler için hazırlanmıştır? Yüce Allah'ımız cennete hangi kullarını, hangi özelliklerinden dolayı alacaktır? Rabbimizin indinde onların değerleri nedir? İşte Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu Beyyine Suresi ayet 8'de şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Cezahum inde rabbihim cennatu adnin tecri min tahtihel enharu halidine fiha ebeda. Radıyallahu anhum ve radu anh zalike limen haşye rabbeh. Sadakallahul azim. Onların Rableri katında Allah'ın indindeki mükafatları altlarından ırmaklar akan adın cennetleridir ki onlar o cennette ebediyen kalacaklardır. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Rablerinden razı olmuşlardır ki bu karşılık onlara bu cennetin bu şekilde karşılık olarak verilmesi Rablerinden, Allah'tan korktuklarından dolayıdır. Değerli dostlarım, işte bu sonsuz ebedi saadetin diyarı, Darüsselam menzili olan cennet, ebediyen huzur içinde yaşayacağımız, sonsuz mükafatlarla alüde olacağımız, inşallah Rabbim hepimize nasibi müyesser eylesin. Cennete hangi kullar girecek? Nasıl özellikleri olan insanları Rabbimiz o cennetine idhal edip alacaktır? İşte bu güzellikteki, özellikteki vasıfları taşıyan müminleri şöyle birkaç madde halinde sıralamaya, zihinlerimize tekrar idame edip hatırlatma gayreti içinde oluyoruz inşallah. Değerli dostlarım, Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu bu altlarından ırmaklar akan cennetlerine şu mübarek Ramazan-ı Şerif'te Rabbimiz hepimize nasip eylesin inşallah Teala. Evet, işte Rablerinin kendilerine layık gördüğü, cenneti verdiği bu kullar kimlerdir? Nasıl işler yaparlar? Nasıl özellikleri vardır ki bu kulların Rabbimiz onlara bu cenneti nasip eyleyecektir inşallah Teala Rahman. İşte birinci olarak Allah ve Resulüne, Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'ya itaat edenler, elbette ki önceki peygamberler de dahil, Allah'ın bütün peygamberlerine itaat eden, Allah'ın emirlerini peygamberlerin vasıtasıyla insanlara ilettiği o güzel ilahi emirleri en güzel manada Allah ve Resulüne, peygamberlerine inanarak, itaat ederek yerine getiren samimi kulların efendim bu cenneti, Adn'ın cennetine dahil olacaklarını müjde veriyor değerli dostlarım. İkincisi müttakiler. Müttakiler ve takva sahipleri içindir.
Evet, el akibeti lil müttakin diyor Rabbül Alemin. Akibet, güzel akibet, müttaki olan, yani takva sahibi olan, Allah'tan gerçekten korkan kullar için hazırlanmıştır. Daha fazla söylemeye gerek yok. Rabbim hepimizi o güzel kullardan, Rabbimizin razı olduğu güzel kullarından eylesin inşallah. Evet, Rahman'dan korkanlar için hazırlanmıştır bu cennet. Rahman olan Allah, dünyada, dünya hayatında yaratmış olduğu canlı, canlı cansız, bütün nizam alemi sürdüren, canlıların efendim ihtiyaçlarını anında veren, karşılayan, bütün hayatın devam etmesi için gereken bütün vasıfları, ihtiyaçları min haythu la yahtesib sırrınca istemediğimiz şekilde anında bizleri hazırlayan, hayatımızı devam ettiren Rahman ismi şerifinden, Yüce Allah'ımızın Rahman isminden, Rahman isminin özellikleri budur ki Yüce Allah'ımızın en büyük isimlerindendir. İşte Rahman olan Allah'tan korkanlar içindir o cennetler. Dördüncü olarak Allah'a yönelmiş bir kalp. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَ اللّٰهَ بِكَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün ne evlat, ne mal, ne mülk, hiçbir şeyin fayda vermeyeceği günde fayda verecek olan tertemiz bir kalp, tertemiz bir kalple, Allah'a yönelen bir kalple, ömrünü Allah'a yönelmiş bir şekilde bitiren bir kalple gelen kul o cennete layık olacaktır değerli dostlarım. Evet, namazlarında huşu ile, tam bir mutmain bir kalple, coşkuyla Allah'ın indindeki o muazzam mistik manevi atmosferi, Allah'tan titreyerek, korkarak, huşu içinde, samimiyetle namazlarına devam edenler o cenneti kazanacaklardır inşallah değerli dostlarım. Evet, boş ve yararsız malayaniyattan yüz çeviren, yaramaz şeylerden, faydası olmayan şeylerden yüz çeviren kullar, ciddi meselelere takılan, ciddi meselelerle yerin göğün yaratılması, Rabbimizin muazzam kudreti ilahiyesini tefekkür içinde olan efendim, zihinlerin dolu olduğu insanlar bu cennete layık olacaklardır kıymetli dostlarım. Evet. Evet, zekatı verenler, igamet selatı ve itayı zekat, namazı kılan, zekatı veren, Kur'an-ı Kerim'de belki 280 küsür ayeti kerimede namazla birlikte zikredilen zekatı vermek dinin temel esaslarındandır ki Rabbimiz ne yapıyor? Zekatı bizlere emrediyor. Bir hakkın rızayı ilahi için Allah'ın verdiği rızıklardan, imkanlardan, Allah'ın diğer imkansız olan, imkanı yerinde olmayan kullarının haklarını Allah için veren, zekatı Allah için veren kullar kulları bu cennet beklemektedir değerli dostlarım. Altlarından ırmaklar akan cennetler onları beklemektedir. Evet, emanet ve ahitlere riayet edenler, emaneti koruyanlar, kendisine bir emanet verildiğinde onu tam sağlam olarak teslim eden Efendimiz sözünde duran insanlar. Çünkü Peygamberimiz öyle buyuruyor. El va'du deyin, yani vaat etmek, söz vermek borçtur. Dolayısıyla hem emaneti koruyan, kendisine verilen emaneti koruyan, hem de sözünde duran insanların bu titiz davranışlarından dolayı kazandığı güzel amali salih onlara bu cennetleri layık görüyor değerli dostlarım. Evet, tevbe edip salih amellerle ömrünü geçirenler, Allah'a tevbe eden, her hatasına bilip bilmeden, görüp işitmeden, duymadan, farkında olmadığımız bütün hatalarımızdan, kusurlarımızdan dolayı daima tevbekar olup, Allah'a tövbe içinde olup, samimi tövbelerle ömrünü güzel amel-i salihle, Allah'ın diğer emrettiği efendim amel-i salih güzel işleri yaparak yerine getirerek ömrünü devam ettiren, ömrünü tamamlayan güzel kullar için bu cennetler hazırlanmıştır. Rabbimiz hepimizi onlardan, o güzel kullardan eylesin değerli dostlarım. Evet. Evet, mal ve canlarıyla Allah yolunda cihat edenler. Evet, şimdi belki 20-21. Asırda maddi cihat kalktı ama nefislerle cihat ve İslami hizmetlerde, Kur'an, iman hizmetlerinde mal ve canlarımızla fedakarlık yapıp Kur'an ve iman hizmetinde varlık gösterebilmek ve bu hizmette samimi olarak Allah yolunda maddi manevi varlıklarımızla güç vererek destek olup bu hizmetlere katkıda bulunan salih kullar olarak Rabbimizin yolunda Allah'ın emirlerini en güzel manada yaşayan kullar olarak yaşayan kulların karşılık bulacağı cennet adın cennetleridir değerli dostlarım. Evet, akrabalık bağlarını gözetenler, görüyorsunuz devremizde en ufak maddi sebeplerden dolayı, çıkarlardan dolayı bile en yakınlarımız birbirlerinden irtibatı kesebiliyor, birbirlerine haksızlık yapabiliyor ve istemedikleri halde efendim varlıkları kendi lehlerine döndürebiliyorlar. İşte bundan dolayı dahi olsa değerli dostlarım, akrabalarıyla, yakınlarıyla akrabalık bağlarını gözeten, sıla-i rahime riayet eden kulları da elbette ki Cennetül Firdevs ve adın cennetleri, altlarından ırmaklar akan cennetler öyle beklemektedir. Evet, Rablerinden ve kötü hesaptan Allah'la mülaki olup da yüzüm kara çıkacak hesabı veremeyeceğim mizan-ı ekberde efendim madele-i ulyada, mahkeme-i kübrada, haşir meydanında, hesap gününde efendim o hesapların görüleceği, seri bir şekilde görüleceği hesap gününde yevme efendim Rabbi firli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hesab. Hesap gününde Rabbimiz hepimiz, annemizin, babamız hepimiz affeylesin. İşte bu hesap gününde hesabın kötü çıkmasından tir tir korkarak ömrünü o hassasiyet içinde geçiren salih kullar için bu cennetler hazırlanmıştır. Evet, sabırla Allah'a yönelen kullar için hazırlanmıştır. Sabırla. Biz üç türlü sabırla efendim mükellefiz. Taat üzerine, Allah'a itaatte sabır. Efendim masiyete, günah efendim başımıza gelen musibetlere karşı sakın, bir de günaha girmemekte sabretmemiz gerekiyor. İşte bu üç türlü sabrı omuzuna alıp sabırla ömrünü tüketen, Allah'a yönelen, sabırla Allah'tan, namazla Allah'tan yardım isteyen, Allah'a yönelen, Allah'a güvenen, Allah'a mütevekkil olan güzel kullar bu cenneti hak ediyorlardır değerli dostlarım. Evet, rızıklarından ve mimma razzaknahum yunfikun sırrınca Allah'ın onlara verdiği rızıklardan diğer kullara, kulların hakkını veren ve mimma razzaknahum, benim diyor adam, senin değil kardeşim. Sana onu veren Allah. Sana aklı, fikri, sıhhati, azmi, kararlılığı efendim çalışma imkanı veren Rabbindir. Rabbinin verdiği imkanlarla sen kazandığın şeyden diğer kulların haklı, efendim, imkanı olmayan kulların durumunu gözetip onlara yardım çıkmak, yardım etmek, destek çıkmak mecburiyetinde olduğunu Allah'ın kesin emridir. İşte bu şekilde gizli açık olarak, gizli samimiyetle, ihlasla, sırf Allah rızası için böylece Rabbimizin verdiği imkanları ihtiyaç sahiplerine, onların hakkını ulaştıran güzel kulları bu cennetil adın cenneti altlarından ırmaklar akan cennetler beklemektedir. İşte bunun gibi ana hatlarını çizdiğimiz bu hatlar, bu özellikler ve diğer bazı güzellikler nedeniyle güzel kul olup da Rabbimizin efendim rızayı ilahisi dairesinde Peygamberimizi örnek olarak alarak bu esaslara uyularak geçirilen bir ömrün sahibi insanların, müminlerin, inananların hepsi inşallah bu cennete dahil olacak. Cennet onları beklemektedir. Ne mutlu Allah yolunda olanlara. Vesselamu ala men ittebe'al hüda. Amine velhamdülillahi rabbil alemin.